5 Şubat yayınları YouTube kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Yeni baskıdan çıkan kitaplarımız var. Bunlardan ilkiyle hemen başlamak istiyorum ve Deccal, Dabbe ve Kıyamet romanlarının her biriyle en iyi roman ödüllerini alan Zafer Avşar'ın kaleminden geliyor bu kitabımız ve 1938 Ya Yaşasaydı bir Atatürk romanı, Mustafa Kemal Atatürk romanı, fakat fantastik bir roman. Şöyle arka kapağını da göstermek istiyorum. Çok heyecanla okuyacağınız, soluk soluğa okuyacağınız bir roman. Fantastik bir roman olduğu için çok ilginizi çekeceğini düşünüyoruz. Çünkü ya yaşasaydı'dan yola çıkarak yazılan bir kitap ama çok önemli bilgiler de veriyor içinde. Hatta ve hatta bu kitap pandemiden önce yazıldı Zafer Avşar tarafından. Pandemiyle ilgili bilgileri bile çok önceden vermişti yazarımız ama baskısı ancak yapılabildi. Ve hemen arka kapağı okuyorum. 2030 yılında İstanbul yok edilecek. Bunu biliyor muydunuz? İşte şimdi öğrendiniz. Sıra ayrıntılarında diye kısa bir kapak yazısıyla karşımızda. Çünkü asıl içerik kitabın içinde kaybolacağınız şekliyle tasarlandı. Bu yüzden keyifle okuyacağınızı düşünüyorum. Zafer Avşar, Dabbe ve Deccal romanlarının yazarından bir muhteşem başyapıt daha, 1938 Ya Yaşasaydı Mustafa Kemal Atatürk romanı, şiddetle tavsiye ediyorum sizlere. Peki nereden alacaksınız? Tabii ki tüm internet satış noktalarında mevcut. D&R mağazalarına pandemiden dolayı çok zor ulaşıyor kitaplar. Yani henüz alımlar çok netleşmedi ama bazı mağazaları da hala var. Ama en kolay yöntem yine tabii internetten satın almak. Tüm internet sitelerinde var. Aynı zamanda n11.com, amazon.com.tr, Trendyol, Çiçek Sepeti, hepsi buradan da bulabilirsiniz kitaplarımızı. Zafer Avşar'ın da kitabını alabilirsiniz. Aynı zamanda etiket fiyatıyla kapıda ödeme sistemiyle de almanız mümkün. Bunun için 545 232 65 59 nolu WhatsApp sipariş hattımıza ulaşmanız yeterli. Yeni bir kitap tanıtımıyla tekrar beraber olacağız. Şimdilik hoşça kalın, mutlu haftalar diliyorum.